Ya senin ananı sikeyim Bulut. Orospu çocuğu Bulut. Anneni var ya Türkiye'de böyle çıkacağım amına koyayım. En büyük en yüksek meydana. Ananı böyle bir domatacağım. Orospu çocuğu ibne. Ne oldu şimdi öldürdün de ya? Allah Allah ya. Al öldür. Bekle. Ya amına kodumun. La sen kimsin? Ya bu kim ya?
Bu da az önce ghostladıydı.
Bora bir sakin ol amına, bir lootlayayım ya. Al dürbün amına koyayım. Sik.
<laughs>
Şarkıya hiçbir şey duymuyorum zaten. Ya dostum kapat bir şu müziği amına koyayım, bir sus.
Kapat, kapat!
La bir kapat da konuşalım insan gibi lan, kapat şunu.
Senin sesin gelmiyor oyundan.
Nasıl gelmiyor ya?
Vallahi gelmiyor.
Biz ilk dokuz için pusmuyoruz ki. Biz zaten pusuyoruz. Bak gene orospunun doğurduğu geliyor uçakla. Roket falan atacak şimdi bak görürsün.
Gargamel otuz bir yirmi Türk Lirası gönderdi.
Ya da bomba bir şeyler.
Abi çiçek için aldığın fış fış, iyileştirdi mi çiçeği?
Kamikaze yap.
İyileştirdi. Bak motoru kapattı. Bak roket geliyor. Gördün mü? Ben biliyorum orospu çocuğunu gelişinden tanıyorum artık.
Evet.
İnsanın orospu çocuğu olup olmadığını.
Kokusundan anlıyorsun.
Anlıyorum. Orospu çocuğu. Bu da ghost. Uğraşacağız mecbur.
Yalnız benim bugünkü gameplay'in farkında mısın? Allah.
Gaza gelme.
En azından takdir edilmek istemiştim.
Burada Allah. Burada birileri var.
O gördüm.
Bir şey attı.
O mu attı?
Evet, hop bir tane daha attı.
Burada üst katta.
Abi sıkıştım, ne yapıyorsun?
Üst katta.
Abi!
Ya çekil amına koyayım. Oğlum niye üstüme üstüme geliyorsun?
Yakın sandım. Üst katta infosu o kadar geç geldi ki ben de trade'ini alacaktım.
Amına koyayım ya.
Sikim kısa bulmuş bana hoş bakma. Konuşma sen söyle kaç ya da.
Ya amına kodum.
Dedim uzatma lan yat aşağı.
Sırası mı?
Aldım amcık bakmıyorum faturasına ama açtım ve verdim tam arasına.
Ananı sikeyim. Ya aptal piç.
Güzel mi güzel hanım var batı sıradan biri hani sikici falan Melis inşaat.
Ses neydi lan? Koyduk mu diyor. Lan senin ananın amına ben koyayım orospu.
Atamıyorum.
Allah kahretsin. Çabuk kaldır beni ya da al götür beni.
Abi yürü abi.
Kayaya amına koyayım.
Ananı sikeyim, biri geldi.
Men only want one thing, and it's not money, it's not power, it's not love.